Selam arkadaşlar, ben Süleyman. Muhteşem Süleyman. Önceki videoda YKS'den bahsettik, barajı aşma yollarını anlatmaya çalıştık. Şimdi geldik söz verdiğimiz üzere sosyal psikoloji videosuna. Ama bu videoya geçmeden önce korona videosunda bir satır vardı. Önce onu izleyelim. Billgates bize çip takacak. Ya arkadaş, adamın işi gücü yok. Bizim neyimizi merak edecek de bize çip takacak. Allah'ını seversen. Adam çip takacak olsa bir sürü bilim adamı var. Onlara takar en başta. Ya bizden ne merak ediyor da ne öğrenecek bu adam? Bunları demiştik yorum olarak. Bu konuyu konuştuğum kardeşim beni aradı. Ya endişesi bizden bir şey öğrenmesi değilmiş. Çip takıp zihnimizi kontrol altına alacakmış. Dedim ki bir laboratuvar olacak. 10-15'ten çalışanı olması lazım en az. Ayrıca salgın hastalık uzman doktorları başında olması gerekiyor. Ve bu doktorlar öyle bir çip üretmeli ki şırınga iğnesinden vücuda zerk edilebilsin. Çok büyük bir maliyetten bahsediyoruz burada. Az buz para değil. Dedi ki adam multimilyarder abi, yapabilir dedi. Doğru dedim. Yapar mı yapar. Ama aynı adam sana 50 bin dolar verse yine zihnini kontrol edemez mi dedim. Abi dedi 10 bin dolar versin silksin beni dedi. Yani burada küfür etmedi, silkeleyip atsın beni demek istedi. Tamam işte çipe gerek kalmadı ki. Adam için para dağıtmak daha az maliyetli. Ayrıca 3-5 kuruş adam kesenler var bu dünyada. 10 bin dolar ne ki? Bir komploda aşı yoluyla kalbimizi durduracak sıvı enjekte ediyorlarmış bize. Bu da çok büyük bir maliyet. Çünkü bunun bir de üretim aşaması var. Onun yerine bir sürü Amerikan gıdası var dünyada. Koysunlar içlerine zehiri, dağıtsınlar. Hepimiz yiyelim, toptan gidelim bari. Al sana gıda zehirlenmesi. Tertemiz. Ya güzel kardeşim, bırakın artık şu komplo teorilerini. Bizler modern köleyiz. Bizler olmasak Bill Gates'in ayak işlerini kime yaptıracaklar? Adamlar yüzünü uzaya çevirmiş, biz hala komplolarla uğraşıyoruz. Yaşayın hayatınızı, gülün, eğlenin. Hadi farz edelim ki doğru. Birkaç sene ömrümüz kaldı, kalbimizi illa durduracaklar. Bari ahlarla vahlarla geçirme o günleri. Gül, eğlen, neşe içinde geçir. Üzül üzül nereye kadar? Kalan hayatını en iyi şekilde yaşa en azından. Yoksa 90 yaşına geldiğinde de Billgates gider, atıyorum Will Smith gelir. Will Smith totomuza pil takacakmış. Bu komplolara inanmaya başlarsın. Neyse, zaman geçiyor. Bak çok hızlı geçiyor hem de. Biz konumuza geçelim. Şimdi sosyal psikolojiyi anlamak için öncelikle psikoloji ve sosyolojiye bakmak gerek. Nedir psikoloji? Ruh bilimi, davranış ve zihni inceleyen bilim dalı. Bilinçli ve bilinçsiz olayların yanında duygu ve düşüncenin incelenmesidir. Çok kapsamlı bir alandır. İnsanı tepeden tırnağa inceler. Bu alanın uzmanları psikologlardır. Psikolojiye göre mutluluğun anahtarı çok fazla para veya eşya değildir. Peki nedir? Gerçek mutluluk deneyimlerimizden öğrendiklerimizle yolumuza devam edebilmektir. Herkes kolay bir hayat ister. Zorluk olsun istemez. Ama zorluk olmazsa gelişemezsin, öğrenemezsin.
Zorlukla baş ettikçe de tecrübe kazanırsın. Bundan sonra gelebilecek bütün zorluklara karşı o tecrübeyle karşı koyabilirsin. Misal YKS videosunda sembolik mantıktan bahsetmiştim size. İlk sınavda gayet mantıklı ve kolay sorular sormuşlardı. 75 küsürlü bir puan almıştım. İkinci sınavda ise biraz gevşedim. Neden? İlk sınav beni yanılttı. Orada sorulan kolay sorular bu sınavda da çıkabilir düşüncesi bende hakim oldu. Sınav bir başladı, darmadağın oldum. 30 sorunun sadece 7 tanesini cevaplayabildim. Ha geçtim mi? Evet. Zor da olsa geçtim. Ama bu bana büyük bir ders oldu. O yüzden şimdi her şeyin zor kısmından başlıyorum ki kolay zaten kolay. Zaten yapılabilir durumda. Düşün ki vücut bile ağırlık kaldırmadan gelişebiliyor mu? Gelişemiyor. İlla vücudu geliştirmek için o ağırlığın altına girmek zorundasın. Zorluğa, acıya, tecrübe gözüyle bakarsan yoluna daha güçlü devam edersin. Ama neden, neden dersen haydi sana hayırlı işler. Boynunu bükersin, odundan farkın kalmaz. Ama zorluklara karşı üstesinden nasıl gelebilirim diye soru sorarsan kendine, odun filizlenmeye başlar ve bir ağaca dönüşür. Bu hayat çok çok zor koşullarla dolu. O yüzden hayatınızda kolaylık istemeyin. Zorluklar da isteyin. Bakın başa çıkmaya başladıkça da her şey ne kadar kolaylaşacak sizin için. Bir psikiyatristin çok güzel bir sözü vardır. Psikoloğa gerçek hastalar gitmez. Gerçek hastaların hasta ettiği insanlar gider der. Williamgibson da durur mu, yapıştırmış cevabı. Kendinize depresyon ya da itibar kaybı teşhisi koymadan önce çevrenizdekilerin aşağılık insanlar olmadığından emin olun demiş. Ne güzel de demişler değil mi? Sürekli kendini suçlayıp bok atmadan evvel iki adım geriye çık. Çevrendekileri bir ölç tart bakalım nasıl insanlar. Bak emin ol ki genelde bütün sorunlar çevreseldir. Sorun aslında toplumun ta kendisindedir. Her gün çevresel birçok sorun yaşarız. Peki toplum denince akla ilk ne gelir? Tabii ki sosyoloji. Toplum bilimi. Sosyoloji toplum ve insanın etkileşimi üzerine çalışır. Toplumsal araştırma ve olgular sokakta karşılaşan farklı bireyler arasındaki ilişkilerden küresel sosyal işleyişe kadar geniş bir alana yayılır. Bu bilim ile ilgilenenler sosyologlardır. Peki ne iş yapar sosyologlar? Toplumsal verileri analiz edip önerilerde bulunurlar. İleride çıkabilecek olaylarla ilgili objektif fikir yürütürler. Sosyoloji tek tek bireylerle ilgilenmez, o psikolojinin alanıdır. Toplumsal sorunları bir bütün halinde ele alırlar. Neyi araştırıyor ki? Bana faydası ne? Ne işime yarayacak? Bak gayipten sorular yağıyor bile üstüme. Hadi gelin sayalım bakalım. İşsizlik, yoksulluk, salgın, trafik sorunu, göç, çarpıkkentleşme, israf, çevrekirliliği, çocukistismarı, kadınaşiddet, futboldaşiddet vesaire. Bunlar küçük bir kısmı ama zincirin halkaları gibi dizili sorunlardır. Tüm bu sorunlardan gün içinde hangisini yaşadınız ve o gününüz nasıl geçti? İşte o toplumsal sorunlar tek tek bireyleri etkiler. Bu da davranışlarınıza yansır, iyi ya da kötü manada. Tüm bu olayların sonuçları da depresyon, anksiyete, stresbozukluğu, sinirhastalığı gibi sonuçlar doğurur. Aha psikologlara iş çıktı yine. Kafalar bu şekilde gidiyor dostlar. Yaşlanıyoruz en nihayetinde. O yüzden diyorum ki sorunlar toplumsal başlar, bireysele doğru gider. Tüm bu sorunlar, olaylar tek tek davranışlarımızı etkiler. Bu da neyi doğurur? Davranış ve etkileşimin gerçek sahibini.
Sosyal psikoloji, davranış ve etkileşim bilimi. Yani nedir sosyal psikoloji? Bireylerin düşünce, duygu ve davranışlarının başkalarının gerçek, hayali ve anlaşılan oluşundan nasıl etkilendiğine dair bir bilimsel çalışmadır. Anlaşıldı mı? Acayip bir tanım olmuş değil mi? Gerçek, hayali, anlaşılan oluş. İlginç. Gelin size en basit tanımını yapalım. İşte bu fotoğraf. Ne görüyorsunuz? Değil mi ya? Sosyal medya. Misal YouTube, sosyal psikolojinin ana merkezi. Daha basit anlatımıyla izlediğiniz işte bu video. Ben düşünce ve davranışlarınızı olumlu yönde etkilemek için buradayım. Davranışlarınıza ne kadar yansıtırsanız da sosyal psikoloji hayata geçmiş olur. Sosyal psikoloji, psikoloji ve sosyolojinin ele avuca sığmaz asi çocuklarıdır. Yani psikoloji için ne demiştik? Davranış ve zihni inceler. Peki sosyoloji için ne demiştik? Toplum ve insan etkileşimi üzerinedir. Birinden davranışı, birinden etkileşimi aldık. Ne doğdu? Sosyal psikoloji tabii ki. Ya ama ne var ki ne sosyologlar ne psikologlar birçok konuda anlaşamadığı gibi sosyal psikolojinin tanımı konusunda da anlaşamıyorlar. Nedeni başında sosyal kelimesinin olması. Sosyal kelimesi kimine göre insanlar arasındaki etkileşim, kimine göre de kültür ya da toplum, kimine göre de birden fazla insanı içeren anlam. Ya bana göre tartışılacak hiçbir yanı yok bunun. Bu tartıştıkları ve saydığımız konuların içerisinde insan var mı? Var. Hem de birden fazla insan var. Etkilenme ve kültürel içerik var mı? O da var. Peki bunlar neyi etkiliyorlar? Davranışları. E tamam işte. Davranış ve etkileşim bilimi desek neremiz ağrır? Diyelim ki çok naif bir insansın. Vur ensene ekmeğini al. Yani maça gittin, küfür kıyamet, iyi iyi, hakem, güzel, hakem devam ediyor. Ya da karşı takım taraftarlarına sevgi tezahüratları var. Ailelere, sülalelere hürmette sınır yok. Aman Allah. Bir müddet sonra sen de ortama ayak uyduruyorsun. Bu yaşananlardan sen de etkileniyorsun. Haydi ne efendilik kaldı ne naiflik. Oldu sana sosyal psikoloji. Şimdi bizim saydığımız bu görüşlere karşı çıkan da olabilir, izleyip etkilenip hak verip beğen butonuna basan da olabilir. Ya da kim bilir belki abone bile olunur. Şimdi her sorunun toplumsal bir temeli var dedik. Misal verelim, bir otopark kavgasını ele alalım sizinle. Ya şimdi diyeceksiniz ki iki kişi arasında bir kavga, toplumla ne alakası var? Görelim bakalım ne alakası varmış. O kavgaya gelene kadar bu iki adam neler yaşamış. Gelin bunları bir analiz edelim. Örnek. Birinci adam sabah uyandı, telefonu eline aldı. Bir baktı takım 3-0 mağlup. Eyvahlar olsun. Güne yani 1-0 geride başlamış oluyor. Sonra tam evden dışarı çıkacak. Haydi. Anahtarı kapıda unuttu. Çilingir'de bir bayram havası. Trafiğe bir çıktı. Hop biri makas attı yanından. Küfür kıyamet. Gırla gidiyor. Sonra iş yerine bir gitti. Müdür ağzından girdi, burnundan çıktı. Sonra diğer işlerini halletmek için o kafayla dışarı çıktı.
Otoparka gitti. İkinci adam sabah uyandı, bir baktı mesaj gelmiş. Bankaya olan borcu yüzünden haciz mesajı. Sonra tam tıraş olacak bir kalkıyor, sular kesik. Dışarı çıkıyor, avukat arıyor. Boşanma davası için ofise çağırıyor onu. Diyelim ki bu adam pazar tezgahında çalışıyor olsun. O gün birçok insanla kavga yaptığını düşünün bu kafayla. Sonra diyelim ki avukatın yanına gitmek için çıktı oradan. Hop, otoparkta bu birinci adamla karşılaştı. Sizce bu park kavgasının sonucu nasıl biter? Bunu tahmin etmek için kahin olmaya gerek yok ki. Gördünüz mü? Kavga bireysel ama oraya gelinceye kadar yaşanan her şey sosyolojik olaydır. Toplumsal sorunlardır. Bunların sonuçları ise psikolojik sorunlar doğurur. Depresyon, anksiyete, stres bozukluğu dediğimiz olaylar. Haydi gelin bu olayı başka bir bakış açısıyla inceleyelim. Mesela birinci adam sabah uyanıyor. Takımı 3-0 galip. Tam evden çıkacak, hop anahtarı hatırladı, çekip aldı. Çilingir'de bir hüzün. Trafik gayet akıcı. İşe bir gitti, hop terfi almış. Sürprize bak. Büyük kutlama. O dopamin, serotonin salgılarıyla otoparka gitti. İkinci adam sabah bir uyanıyor, hop bankadan mesaj gelmiş. Başvurduğunuz kredi onaylanmıştır diye. Hop bir de avukattan mesaj geliyor. Yıllar evvel bir dava açmış olsun, o davayı kazandık mesajı. Pazar tezgahının başına bir gidiyor, öğlen bir telefon. Çabuk hastaneye gel, eşin doğum yapmak üzere. Baba oluyorsun. Allah, o mutlulukla gidiyor hastanenin otoparkına. Otoparkta birinci adamla karşılaşıyor. Peki tekrar soruyorum, bu ikisi otoparkta kavga yapabilirler mi? Bence yapabilirler. Ama bu kez nezaket kavgası yaparlar. Lütfen siz buyurun, aa yok olur mu, öncelik sizin gibi. Bakın işte iyi ve kötü olarak iki bakış açısıyla konuyu inceledik. O gün toplum nasıl olmamız gerektiğine karar verdi. Yani iplerimiz toplumun elinde. Sen hala tutturmuşsun billgates bizi yönlendirecek diyorsun. Toplum seni yönlendiriyor. Ruh halini, davranışlarını, sesin çıkmıyor. El alem ne der diye adım atamıyorsun bazen. Ama şu Küfe abla ayıplamasın, Nazım abi ne der sonra? Bunlardan öteye gidemiyorsun. Yani billgates'e gelene kadar daha neler seni yönlendiriyor neler. Şu Küfe ablayla Nazım abi seni çip takmadan yönlendirebiliyor. billgates bunu akıl edemiyor mu? Ya neyse, zaman geçiyor bak, çok hızlı geçiyor hem de. Yani kısaca hayatta neye tahammül edersen sana nasıl davranılacağını öğretirsin. Hadi gelin şimdi size sıkıntılardan kurtulmanın küçük bir yöntemini anlatalım. Hatta uygulayalım. Bardak deneyini bilir misiniz? Şimdi elinize bir bardak alın ve bir dakika havada tutun. Herhangi bir şey olur mu? Olmaz. Ama bir saat tutarsanız herhangi bir şey olur mu? Olmaz mı? Kolunuz yorulmaya başlar. Kolunuz ağrımaya başlar. Kol hareket etmeli ki kan da hareket edebilsin. Peki bir gün tutarsanız ne olur? Eyvah eyvah. Kol felç olur. Kol artık kullanılamaz bir hale gelir. Peki ağırlaşan bardak mı? Hayır. Sen sabit tuttukça kolun yoruldu. Beyin sanki bardak ağırlaştı gibi hissetmeye başladı. İşte stres ve sıkıntılar da böyledir. Sen bir dakika düşünürsen hiçbir şey olmaz. Ama bir saat düşünürsen gününü berbat edersin. Negatif etkilersin. Hatta bu daha uzun günler böyle gitmesine neden olur. Ama bir gün düşünürsen beyni felç edersin. Depresyondu, anksiyeteydi, hatta şizofrene kadar gidersin. Beyne düşünce yoluyla her şeyi yaptırabilirsin. Beyin de vücut gibi hareketle çalışır. Olumlu düşünceler onu canlandırır, olumsuz düşünceler ise yavaşlatır. Bakın şimdi psikologlardan alıntı birkaç şey okuyacağım size. İyi dinleyin.
Eğer bir insan çok gülüyorsa saçma şeylere bile içten içe büyük yalnızlık çekiyordur. Can Yücel de bunun üstüne der ki, çok gülen insana iyi davranın çünkü bir yerlerde tek başına ağlıyordur. Yine psikolog der ki, bir insan çok fazla uyuyorsa büyük ihtimal üzgün ve hüzünlüdür. Buna karşılık bir söz vardır. İnsan mutsuzken daha çok uyumak ister. Çünkü acının dindiği tek yer uykudur. Yine psikolog der ki, insan anormal yemek yiyorsa çok gergin ve streslidir. Tıp da der ki, stresliyken paçanızı kortizol ve insülin patlamalarına kaptırırsanız işiniz zorlaşır. Stres, kortizol ve insülin Bermuda şeytan üçgeni gibidir. Aşırı stres bu ikisini tetikler ve çok yemek yersiniz. Şimdi buradan anlatmak istediğimiz şey şu. Bu tarz sorunlar yaşayan insanları yargılamadan evvel bunları bilin ve anlamaya çalışın. Anlamaya çalışın ki çözüm üretmeniz de kolaylaşsın. O yüzden gelin beni haklı çıkarın ki bu videoda sizin sosyal psikolojiniz olsun. Haydi gelin bugünden neden demeyi bırakalım, nasıl demeye başlayalım. Mesela dün ağladığınız ve kötü anılarınızın olduğu yerlere gidin. Bu kez bir komik video açın, kahkahalar atın. Yani oradaki hikayenizi değiştirin. Emin olun bu size daha büyük mutluluklar katacaktır. Unutmayın ki yapabilirim dediğiniz anda 100 milyar sinir hücresi sizin adınıza hedefe odaklanır. Kendine inan, yapabilirim de ve hedefe odaklan. Birçok kişiyi görüyorum da yarın için yüksek planlar yapıyor. Peki soruyorum, ya yarın yoksa? 5 saniye kuralını bilir misiniz? Mel Robins'e göre aklınıza anlık bir düşünce, güzel bir fikir gelirse ve harekete geçip uygulaman gerekirse beyniniz o fikri öldürmeden önce 5 saniyeniz varmış. Yoksa 5. saniyeden sonra beyin bahaneler üretmeye başlıyormuş. Dur, odaklan, inan ve harekete geç. 1, 2, 3, 4, 5. Kalın sağlıcakla.
Hadi kalın sağlıcakla. Ben gene gelirim.